Cihazımız Dijitsu 55DS 8800 modeli. Ses var, görüntü yok cihazda gördüğünüz gibi. Yakından baktığınızda içerisinde silik bir görüntü görüyorsunuz. Görüyorsunuz ATV, Show TV logolarının olduğu yerde orta kısımda dikkatli baktığınızda bakın logoların olduğu yerde dikkatli baktığınızda içerisinde görüntü var. Alt yazıların olduğu yerde bakın dikkatli baktığınızda içerisinde silik bir görüntü var. Cihazımızın ledleri arızalı. Şimdi orijinal ledleri takıp bir yıl garanti vereceğim. İstanbul Avrupa Anadolu yakasında evinizde iş yerinize gelerek 1 saat 20 dakika içerisinde tüm ledleri değiştiriyoruz. Cihazımız 55DS 8800 Dijitsu, ses var, görüntü yok. Şimdi cihazın tamirine geçiyorum.
Yeni Philips Air.
Cihazımız Dijitsu 55DS 8800, ses var, görüntü yoktu gördüğünüz gibi. Tüm ledlerini değiştirip orijinal ledlerini takıp bir yıl garanti verdim. İstanbul Avrupa Anadolu yakasında evinizde iş yerinizde gelerek 1 saat 20 dakika içerisinde tüm ledleri değiştiriyoruz. Aynı gün hizmet vermekteyiz. 26 yıldır sizinleyiz. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Dijitsu 55DS 8800 modelimiz. Ses var, görüntü yoktu. Orijinal ledler takıldı. Bir yıl garanti verildi. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun.